Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersimize daha hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizinle çok güzel bir kız yeleği çalışacağız. Ata serisi olan bir tarzımız vardı bizim. Bunu şimdi biz kız yeleklerinde de biraz bu tarzı yakalamak için böyle değişik kulplarla yeni bir model daha çalıştık sizler için. Bakın böyle kırmızı renk çalıştık bunu. Yine erkeklerdeki yaptığımız o hatları kullandık. Yalnız kız olduğu için tabii biraz daha buraları kabarık bir şekilde böyle kabarık bölümler hazırladık. Aynı şekilde arkada da bu örneğimizi burada kullanarak arkaya böyle şık bir bant uygulayarak yine penslerimizi her zamanki gibi kullandık. Ve değişik kırmızı düğmelerle süsledik bunu. Ortalama bu 1-1,5 yaşa uygun bir yeleğimiz zaten. Ve bir yumak kullandık biz bunun için. 100 gramlık %50 yün %50 akrilik bir ip kullandık yine. Ata yeleklerinde bu ip çünkü gerçekten uygun oluyor. Ve şimdi eğer herkes hazırsa başlayabiliriz. Gerekli malzemeler: 1 adet 100 gram 240 metre uzunluğunda %50 yün %50 akrilik ip, bir çift 4 numara şiş, bir adet makas ve metreniz de eksik olmasın. Evet sevgili örgü severler, kız ata yeleğimiz için bugünkü bölümde ön bölümden başlamak istiyorum. Ve iliksiz taraftan, yani sol taraftan başlayarak şişimize bir 40 ilmek başlamak için atıyoruz. Evet, 40 ilmeğimizi attık ve haroşa örgümüzü bir sıra örerek ön yüze geliyoruz. Ben haroşamı düz yönden örüyorum. Bir sıramızı örüyoruz. Evet, ön yüzümüze geldik. Şimdi biraz örnekli bir modelimiz bu. Ve onun için ön bölümde bizim bir 20 ilmeklik düz bölümümüz olacak. Aşağı yukarı 20 bölümlükte örnekli bir bölümümüz olacak. Ve bunun için örneğimizi şimdi kuracağız. Örneğimiz 2 haroşe bir selanik üzerine kurulacak. Sürekli şimdi 2 haroşe bir selanik örneğimizi kuruyoruz 20 ilmeğe kadar. Daha sonra haroşelerimizi örüyoruz ve önde o çıkıntılı yine erkek çocuklarında kullandığımız hattı da yapacağız burada. Ve şimdilik örneğimizi hep birlikte kuralım.
Bakın şimdi sayacağız aynı zamanda. 2 tane düzden ben haroşa örüyorum. Ve Selanik için ipimi öne atıp bir tane ters örüyorum. Tekrar 2 haroşe, bir ters. Tekrar 2 haroşe, bir ters, 2 haroşe, bir ters, 2 haroşe, bir ters, 2 haroşe, bir ters, 2 haroşe, bir ters. Şimdi bir sayıyorum 20 ilmek oldu mu? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 olmuş hatta. Bu bizim örnekli bölümümüz. Şimdi burada 19 ilmek kaldı. Şimdi şu şekilde yapıyoruz. Haroşemizi ördük. Şimdi 3 ilmek kalıncaya kadar kalan ilmekleri haroşa örüyoruz. Ve burada 3 ilmeğim kaldı. İçteki 3. ilmeğimi ters örüyorum. Haroş, orası Selanik olacak daha sonra. Ve kalan 2 ilmeğimi de haroşa olarak bitiriyorum. Ve tekrar arka yüze geçtik. Şimdi bakın burası bizim ön yüzde ön patın yürüyeceği hat. Orada yine 2 haroşe bir Selanik hattımız var. Daha önceki yeleklerde gördüğümüz gibi. Şimdi 2 tane haroşemi örüyorum. Ve burada bir tane düz ilmeğim oluştu ters ördüğüm için. Onu normal yerinden batmıyorum. Bakın bir alttaki ilmeğin içine batarak örüyorum. Bu Selanik'e dönüşmüş oluyor. Kalan diğer ilmeklerimi haroşa olarak o Selanik bölümüne kadar örüyoruz. Evet, bakın burada birinci Selanik'im başladı. Şimdi burayı bir kontrol ediyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Zaten ilk 3 ilmeğim hat olarak devam edecek. Yani arada 16 tane de haroşam olmuş oluyor. Şimdi de örnekli bölgeye geçiyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 tane örnekli bölümüm var. Şimdi burada yine Selanikleri bir normal ilmeğe değil, bakın şöyle ilmeğin içine, bir önceki ilmeğin, düz ilmeğin içine batarak örüyoruz. Ve bu şekilde 2 haroşe, bir alttan batıyoruz. 2 haroşe, Bir alttan 2 haroşe, bir alttan 2 haroşe, bir alttan 2 haroşe, bir alttan ve 2 haroşe, bir alttan 2 haroşe ile tamamlıyoruz. Evet. Şimdi örneğimize başlamış olduk aynı zamanda. Yalnız şimdi burada bir atraksiyon daha yapacağız. Biraz burasının böyle aşağıya doğru meyilli durmasını istiyorum. Dolayısıyla burada 21 ilmeğimi her seferinde tam olarak öreceğim. Bir tane de haroşemden öreceğim. Şimdi hep birlikte yapacağız. Zaten anlayacaksınız siz de. Bakın iki tane yine haroşemi örüyorum. Ve bir tane ters örüyorum. Bu benim Selanik olan ilmeğim. Tekrar 2 haroşe, bir ters, 2 haroşe, bir ters, 2 haroşe, bir ters, 2 haroşe, bir ters, 2 haroşe, bir ters. Tekrar 2 haroşe ve burası bizim örneğimizin bittiği diğer haroşeli bölgenin başladığı bölge. Şimdi burada bir kere geri dönüyorum. Şimdi buradaki ilk düz ilmeğimi artık normal düz ilmeği olarak devam edeceğim. Çünkü buradan her gidiş dönüşte burası biraz uzamaya başlayacak. Buraya göre bir tur eksik örülecek. Döndüğüm için buradaki o boşluktan dolayı burayı Selanik batmak biraz zordur. Onun için bu ilmeğimi böyle bu şekilde boş alıyorum artık. Dönüşte de normal ters örüyorum. Yani buraya bir işlem yapmıyoruz. Ve normal yine iki haroşemizi örüyoruz. Geri döndük şimdi. Burayı bir tur fazla örmüş olacağız. Tekrar iki haroşemizi örüyoruz. Bir Selanik, 2 haroşe, bir Selanik, 2 haroşe, bir Selanik, 2 haroşe, bir Selanik, 2 haroşe, bir Selanik ve 2 haroşe.
Evet. Şimdi bizim birinci fazla turumuz oldu. Yani bir tur fazla ördük biz burayı. Yani tam yarıdan geriye dönmüş olduk. Şimdi tam tur öreceğiz. Yani bu dönüşümlü olarak bir yarım tur, bir tam tur, bir yarım tur şeklinde devam edecek. Ve burası biraz kendinden uzamaya başlayacak. Böyle kendinden hiç arttırma eksiltme ile uğraşmadan bir çıkıntı oluşacak. Şimdi tekrar iki haroşemi bir tersimi örüyorum. O döndüğüm bölüme kadar iki haroşe bir ters geliyoruz. Evet, burası benim son ilmeğim. Yani burada ters örüyorum. Tekrar buradaki tur için şimdi 16 tane haroşemiz var. Onu örüyoruz. Evet, 3 ilmeğim kaldı. Selanik'im için bir tanesini ters örüyorum ve kalan 2 ilmeğimi haroşe olarak örüyorum ve dönüyorum. Burada da tekrar yine 2 haroşemi örüyorum ve bir tane alttan batarak Selanik'imi tamamlıyorum ve 16 tane haroşe örüyorum. Tekrar örnekli bölüme geçtim. Bu düzümü burada düz örüyorum. Yani selanik batmıyorum. Onu daha sonra beli kestikten sonra selanik batacağız. Ve normal 2 haroşe, bir alttan batma, 2 haroşe, bir alttan batma sıramı tamamlıyorum. Evet, bakın burası şu şekilde biraz uzamaya başladı. Örneğimiz de çıkıyor. Şimdi tekrar yarıya kadar örüyoruz. Yani oradaki şuradaki haroşenin bitiminde bir ters olan bölüme kadar geliyoruz. Burada da yine bu sıra boyunca 2 haroşe bir ters, 20 ilmeğimizi örüyoruz. 21. ilmeğimizi örüp ters örüp geri döneceğiz. Yani hep 21 örüp ters döneceğiz. Burada hep bir tur fazladan öreceğiz. Biraz kızlarımıza da yelek konusunda haksızlık olmasın dedik. Böyle birkaç değişik güzel yelek modeli çalışacağız tabii kızlarımıza da. Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Buradaki düzümüzü örmeden boşalıyoruz. Ve yine 2 haroşe, bir alttan batma selanik. Bu sırayı tekrar tamamlıyoruz.
Evet, şimdi tekrar geri döndük. Buradan geri dönüyoruz. Ve buradaki düz ilmeğimizi örüyoruz ve tekrar 2 haroşe, bir selanik, 2 haroşe, bir selanik şeklinde sıramızı tamamlayacağız. Tekrar 2 haroşe, bir ters bu kez ve bu sırayı tam olarak örüyoruz. Şimdi 21 ilmeğimizi tamamlayalım hemen. 2 haroşe, bir ters şeklinde sırayı tamamlıyoruz. Evet, burası bizim döndüğümüz tarafta. Şimdi tekrar 16 haroşemizi örüyoruz. Evet, son 3 ilmeğim kaldı. Yine ters ilmeğimi örüyorum Selanik için ve kalan ilmek 2 ilmeğimi haroşe olarak örüyorum. Bakın şimdi uzamaya da başladı zaten. Gözle görünür bir kendinden kavislik başladı. Yani bunu niye yapıyoruz? Burada arttırmalarla hiç uğraşmıyoruz. Bu çok kolay bir yol. Benim kendi bulduğum bir yol. Yani bu şekilde daha sonraki projelerle de çok şeyler yapılabilir. Şimdi devam. Şimdi bu şekilde bayağı bir 20 bakacağız şimdi kaç sıra öreceğimize. Burada Selanik'imizi batıyoruz yine ve tam tur örüyoruz. Evet, şimdi tam turumuzu ördük. Tekrar yarım tur öreceğiz. Tekrar buradaki düz örgümüze kadar olan 21 ilmeği örüp geri döneceğiz. Tekrar bu sırada 2 haroşe bir ters örüyoruz. Şimdi bu örnekte model iki tarafta da oluyor. İsterseniz arka yüzünü de kullanabilirsiniz. İsterseniz bu yüzü de kullanabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Ama dikişlerde biz bakacağız şimdi. Ve dönüyoruz. Evet, buradan tekrar dönüyoruz. Bu aradaki düz ilmeğimizi örüyoruz yalnız uzamaması için. Ve yine 2 haroşe, bir selanik şeklinde 2 haroşe, bir selanik sıramızı tamamlıyoruz. Evet, yarım turumuzu yine tamamladık. Bu gittikçe uzuyor da bakın. Uzadıkça da daha güzel bir şekil alıyor. Bakın burada da farklı bir örnek çıkıyor. Bakın arkada da böyle farklı bir örnek çıkıyor. Çift taraflı kullanılabilecek bir proje bu. Şimdi devam. Bu sırayı tekrar tam tur örüyoruz.
2 haroşa bir ters sırayı tamamlıyoruz. Evet, burası döndüğümüz bölge. Şimdi buradaki 16 haroşamızı örüyoruz. Bir selanimizi ters örüyoruz ve 2 haroşamızı örüyoruz. Arka yüzde de 2 haroşemizi, bir selanimizi batıp 16 haroşemizi örüyoruz. Evet, şimdi yine örnekli bölümdeyiz. 2 haroşe, bir selanik sırayı tamamlıyoruz. 2 haroşe, bir selanik sıramızı tamamlıyoruz. Böyle bakın, öndeki o çukur hattımız da çıkmaya başladı. Burası da uzamaya başladı. Şimdi bu şekilde ben fazla burada oyalanmak istemiyorum, hani sıkılmayın diye. Toplam bakın şuradaki, şöyle yakın gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane dişimiz oluşmuş. Buradaki, yani bu uzun kısımdan bahsetmiyorum. Bu kısa kısımdaki diş sayımız 12 olduğunda belde bir kesim yapacağız. Şimdi 12 dişe kadar bunu aynı bu şekilde bir yarım bir tam bir yarım bir tam tur tamamlıyoruz. Ve ben size nasıl beli keseceğinizi göstereceğim ve nasıl devam edeceğinizi göstereceğim.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Kanalımızdaki diğer modelleri de izlemeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.